Evet sayın seyirciler, herkese Hatay'dan sıcacık bir iyi akşamlar. Mali krizlerle boğuşan gümbür gümbür Hatay'da gördüğünüz gibi ne bir forma sponsoru ne bir şort sponsoru, adeta numaralarını yazacak paraları bile yok ve beyaz atletlerle çıkıyorlar ama tribünleri tıklım tıklım. Çünkü rakip Fenerbahçe. Süper Lig 4. haftada Hatayspor Fenerbahçe karşılaşmasına hoş geldiniz. Fenerbahçe'nin 3'te 3'le lige başladığını, henüz kalesinde gol görmediğini hatırlatalım. Valverde, yeni transfer Valverde top kaybıyla başladı. Stromberg, Eder Militao, Yasin Kol maçın hakemi faulü hükmetti burada. İşte Stromberg topu alırken müdahalesinin faul olduğu görüşünde hakem Yasin Kol. Fenerbahçe'mizin alıştığımız 11'den iki değişiklikle başladı. Onları aktaracağım ama pozisyon geçsin. Valverde. Şöyle bir bak, işte onlardan biri Harry Wilson. O da yeni transfer. Bugün ilk 11'de kendine şans buldu. Ben White. Baleba. Levent Mercan, o da bugün şans bulanlardan. Kaptan Yunus. Bugün onu sağ kanatta izleyeceğiz. Levent ayağını dışıyla ve gol! Levent Mercan! Hemen notlarımızı alalım. Mükemmel bir gol attı Levent. İşte Yunus'un kulağına bir şeyler söylüyor, onu tebrik ediyor. Levent Mercan. Sözleşme uzatma konusunda anlaşmaya varamadığı Levent bugün ilk 11'de kendine yer buluyor Fenerbahçe'de. Ve Fenerbahçe'yi 1-0 öne geçiriyor. İşte kaptan. Bugün onu sağ kanatta izliyoruz. 10 numara pozisyonunda Adinga var. Levent çekiyor. Sol ayağının dışıyla harika gönderiyor. Ve Vega'yı mağlup ediyor. Maksimovic. Hatay ikinci kez başladı maça. Baleba. Erken açtı kilidi. Fenerbahçe. Adinga. Yunus boş. Yunus içeride, Harry Wilson ve 2 oldu. Gol Harry Wilson. Premier Lig ekiplerinden Fulham'ın yetenekli efsanesi Harry Wilson. Bugün sağ kanatta ilk 11 başladı. Yunus'un harika ortası Harry Wilson. Fenerbahçe'nin yeni 11 numarası. Harika bir kafa vuruşuyla farkı ikiye çıkartıyor Fenerbahçe adına. Fenerbahçe formasıyla ilk golü Harry Wilson'ı. Şampiyonlar Ligi'nde 2 asisti vardı Harry Wilson.
Hatay maça tekrar başlıyor. Hatay forma numaraları bile yok. Beyaz atlet kilotlarla sahaya çıkan Hatay, mali zorluklarla boğuşan Hatay'a acımıyor. 10 dakikada 2 gol bıraktı filelerine. Valverde, Ben White, Harry Wilson, Adingra. Bugün 10 numarada izliyoruz. Tekrar hatırlatırım Adinga'yı. John Duran pas attı, kendi pasından memnun olmadı adeta. Eder Militao İndirdi yerde Oosterwolde. Levent Mercan önündeki Yunus'a. Yunus Baleba'yı hareketlendirmek istedi. Top geçmiyor. Strandberg döndü geriye Rivas. Abit kaptırdı topu. Geriye riskli bir pastı Baleba için ama Oosterwolde'ye ulaştı. Eder Militao. Harry Wilson indiriyor topu. Ben White. Harry Wilson. Valverde. Yıldızlar topluluğu Fenerbahçe adeta. Şimdi Adingra. Müsait pozisyon. Yunus'u görmek istedi. Rivas'ın müdahalesi var. Top taça çıkıyor. Dakika 19. Fenerbahçe Hatay kalesini yıkmış durumda oyunu. Baleba döndü dışarıya Adingra. Yunus'a. Yunus sevdiği yerler. Şut 3 oldu. Gol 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 gol. Dakika 20. Fenerbahçe gol olup yağıyor. Kaptan sever oraları dedik. Golü çağırdık adeta. İşte Baleba. Bıraktı Adinga'ya. Adinga da geriye Yunus'a. Yunus sağ ayağının üstüyle uzak köşeye yerden direkt dibine. Nefis bir şut ve Bekay üçüncü kez avlanıyor. Dakika 21. Dördüncü kez oyuna başlıyor Hatay. Maksimovic uzun oynadı. Tribünlerde, Hataylı oyuncularda ne olduğunu anlamadılar. Harry Wilson. Valverde bir top kaybı. Görkem. Abit. Şimdi Strandberg. Tehlike yaratabilir Rivas, Hatay. Levent. Müthiş bir müdahale geldi Levent'ten. Hemen Yunus'a oynadı. Yunus'tan Baleba'ya. Baleba'dan Levent. Topu kontrol edemedi Levent bir anda. Sağ tarafa doğru gönderdi şimdi Ben White'a. Kanat yönü sağ taraf Fenerbahçe'de. Valverde. Harry Wilson. Harry Wilson'dan top kaybı geldi. Uzun top, uzun deniyor ama onda da başarılı olamıyor. 27 dakika boyunca Hatay. Ederson bir stoper gibi yarı alanın ortasına geldi. Yunus'a nefis bir pas. Ondan da Baleba'ya. Baleba, Levent, Yunus. Orta şansı. Yunus ortası. John Duran vurdu. Bu kez Bekay.
Dördüncü gole şimdilik hayır diyor adeta Bekay. Önde baskısı Fenerbahçe'nin. Serter. Gene uzun oynadılar. Oosterwolde bu kez de rakibinin önüne geldi. Topu Eder Militao indirdi. Ondan tekrar Oosterwolde'ye. Oosterwolde, Baleba. Adinga, Yunus. Bekledi Adinga'yı. Adinga'nın önüne. Adinga iyi kontrol. İçeride John Duran var. Gelmedi ona Bekay. Ben White kaleye doğru dışarı. Bir an heyecanlandırdı bizi. Bu şut kaleciyi de önde olduğunu gördü. Ama top çerçeveyi bulmuyor. Eder Militao. Gene hava topu vermedi Strandberg'e. Fenerbahçe stoperleri. Rivas. Stromberg. Görkem. Yunus kaptan. Ters bir vuruş ama geri pas olarak değerlendirmedi Yasin Gol bunu. Yunus savunmasına yardımcı bu dakikalarda. Ayağının dışıyla en sağdaki Ben White'a. Ben White topu tutamadı. Yardımcı hakemin görüşü böyle. Gulam. Valverde geldi oraya desteğe. Gulam yerde. Hakemin kararı devam. Ben White, John Duran, Adinga. Kanat yönünü değiştirmeye çalıştı, olmadı. John Duran'da kaldı top. Ondan da bir top kaybı geldi. Maksimovic. Yine uzun oynuyor Hatay. Yine isabetsiz. Eder Militao. Ortada Baleba var. Baleba Adinga. Bir dakikalık uzatma ilk yarıya. Levent. Yunus. Yunus bekledi Levent önüne. Levent içeride Adinga bir rövaşata ama çok yavaş bir rövaşata oldu bu. Justin Adinga. Bekay'a topu ve ilk yarının sonucu Fenerbahçe. Levent Mercan, Harry Wilson ve Yunus'un golleriyle 3-0 önde giriyor devreye. İşte %65 toplu oynama, işte istatistikler, işte Hatayspor, Volkan Demirel'in Hatayspor'u, mali güçlüklerle cebelleşen Hatay, şut dahi çekemiyor. İkinci yarı başlıyor artık. Tüm hazırlıklar tamam. John Duran, Adinga, Fenerbahçe başladığı 11 ile ikinci yarıya döndü. Harry Wilson, Gulam topu aldı ama faul yaptığı görüşünde Yasin Gol. İşte Harry Wilson. Böyle çekiyor topu. Harry Wilson bugün ilk golünü attı Fenerbahçe formasıyla. Yunus kısa oynadı. Bu arada Dadaov girdi oyuna. Levent. Valverde. Harry Wilson offside bayrağı kalkmadı. Adinga savunmaya çarptı, top korner.
Burada Hataysporlu oyuncular offside bekledi. Harry Wilson devam etti. Yardımcı hakemden herhangi bir uyarı gelmedi Yasin Kol'a. Savunmaya çarpan top kornere gidiyor. John Duran'a doğru top sekti arkaya. Uzaklaştırıyor Hataysporlu oyuncular. Levent. Adinga Levent'in önüne. Levent orta. Yunus ve 4 oldu. Gol! Yunus, Yunus, Yunus. Bu sezonki 3. golü Yunus'un. Levent Mercan harika kesti içeriye. İşte Adinga Levent hareketlendirdi. Levent müthiş kesiyor. Yunus sol ayağıyla dokundu bu kez. Bekay'ı gene mağlup ediyor. İkinci yarıya da golle başlıyor Fenerbahçe. Geçen hafta Antalyaspor'u da 4-0'la geçmişti Fenerbahçe. Şu anda henüz 50. dakika o skora ulaşmış durumda. Bu arada Yasin Kol'un bir faul kararı var orada. Kararların ötesinde bir karar vardır. İşte Adinga'ya bir dirsek darbesi keşfediyor burada Yasin Kol. Yunus. Uzak bir mesafe. Kaleyi mi düşünecek? Yunus. Şut Bekay ilk hamlede. Bekay uzun oynuyor. Dadalov'a doğru. Topun düştüğü yerde Oosterwolde. Ederson. Ederson tıpkı bir stoper gibi. Harry Wilson'ı buldu. Harry Wilson da Valverde'yi bulamıyor. Biraz hızlı kaldı. Dadalov. Eder Militao. Hakemin kararı faul. Serbest vuruş kullanacak Hatayspor. Fenerbahçe'de oyuncu değişiklikleri olacak. John Duran En-Nesyri'ye bırakıyor yerini. Heung-min Son girecek gene oyuna. 5 değişiklik birden Fenerbahçe'de. Fenerbahçe skoru aldıktan sonra artık Sivas maçını düşünmeye başladı. Çünkü Sivas maçından sonra da Barcelona maçı var Şampiyonlar Ligi'nde. Şimdi Madueke. Müthiş bir pas Baleba'ya, Bekay. Son anda sildi tehlikeyi. Artık 5'te olmasın dercesine. Kafa vuruşuyla uzaklaştırdı. Gulam. Bir faul kararı da Madueke biraz sinirlendi bu karara. Ama karar değişmeyecek.
Yusuf En-Nesyri de oyunda 3 golü vardı bu maç öncesinde. Yusuf En-Nesyri'den bir top kaybı geldi. Levent çaldı topu şimdi. Yusuf'u gördü. Yusuf En-Nesyri. Madueke'ye müthiş bir pas. Madueke sever bu topları. Madueke ceza sahasına girdi. Madueke ortası. Baleba bir gol de ben bırakayım diyor. Fenerbahçe'nin orta sahadaki dinamosu, ciğersizi, yorulmak bilmeyen müthiş motoru mu diyelim artık ona, ne diyelim. Bir gol de benden diyor. 5-0'a getiriyor işte Madueke. Sever bu topları dedik. Çizgilere inmeyi sever dedik. Ortalıyor Baleba. Soktu kafasını. Evet, Doğukan Sinik. Gulam'ın yerine oyunda Gulam sinirlendi teknik heyete. Volkan Demirel'e neden beni oyundan çıkartıyorsun? Maçı çevirebilirdim tek başıma dercesine hareketler ama. Serter. Maç başından beri uzun oynamaktan başka bir çare üretemedi Fenerbahçe karşısında. Şimdi Madueke'ye müthiş bir pas. Madueke sevdiği toplar. Madueke bu kez ayağından fazla aşıyor. Sever bu top aşmaları. Abit. Rivas. Görkem. Botsema. Dadaşov. Hiçbir hava topunu vermedi Fenerbahçe stoperleri maç başından bu yana. Şimdi Madueke yine süratli ama İsmail'i bulamadı Berkaç'ta. Doğukan. Gene Dadaşov'a gelmedi top. En-Nesyri, Madueke yetişemiyor. En-Nesyri'den bir top kaybı daha hanesine. Evet, Abdülkadir Parmak Abit'in yerine oyunda. Abit de tepkili. Sanırım bu tepkiler teknik heyete değil de skora. Sanki Volkan yemiş gibi 5 golü. Tepkiler ona. Eder Militao. Tribünlerde sinema izler gibi artık 5-0'dan sonra. Oosterwolde. Imminson. Imminson'un adını duymadık maça girdiğinden beri. Genelde Madueke'nin tarafından, sağ taraftan geliyor çünkü Fenerbahçe. Şimdi En-Nesyri. Imminson önüne istedi. İyi pas. Imminson çizgiye indi. Imminson ortası gelmedi Asensio'ya. Marco Asensio da oyunda bu arada. Onun da ismini duymadık. Oosterwolde, Ben White. Fenerbahçe savunması bugün kusursuz iş çıkardı. Madueke şimdi. En-Nesyri. En-Nesyri'den de bir top kaybı. Top kayıplarında üstüne yok. Şimdi Madueke. Bekledi Ben White'ı. Ortası Ben White'ın. En-Nesyri!
Dışarı. Fenerbahçe skoru aldıktan sonra ikinci yarıda çok rahat, çok profesyoneldi.
Substitution on the field.
Hiç zorlamadı, zorlanmadı da.
22,
Bakalım Hatay karşılaşmayı şut atamadan mı tamamlayacak?
coming on the field.
Gerçekten çılgınlar gibi merak ediyoruz.
Number 2, number 7.
Maksimovic. Bu arada baskı sonucu verdi. En-Nesyri. Himminson. Himminson En-Nesyri'ye. Burak son anda. Ömer Faruk. Bir top kaybı da ondan. Bir top kaybı da Baleba'dan. Dadaşov. Abdülkadir Parmak. Dadaşov'a çarptı top. Görkem'de kaldı. Dadaşov. İyi geldi bu kez Hatay. Ama oraya kadar. Ben White. Asensio. Müthiş bir müdahale ama Asensio'nun önünde kalmıştı. Asensio. Madueke için hızlı bir top attı. Zamanlamayı ayarlayabilse bomboştu Madueke. En-Nesyri kaptı orada topu. Baleba şimdi. Son önüne istedi. Son yetişemiyor. Son. Fenerbahçe'nin yeni transferi o da. Sol kanat için arayışları devam ediyordu. Mudryk'in performansını beğenmediler. Sonu da aldılar. Şimdi olmadı, Yunus'u oraya çekti. Niesman. Bugün 2 gol geldi Yunus'tan.
4 added minutes has been indicated.
4 dakika uzatma geldi artık. Oyuncular da bari bir şut atalım diyor. 90 dakika boyunca bir şutu bile olmaz mı bir takımın ya? Faul geldi Yasin gol. Bir isabetli şut için bastırıyor. Hatayspor oyuncular artık golden de geçtiler. Abdülkadir Parmak. Orta Ederson, bu isabetli şut sayılır mı acaba? Merakla konusu. Şimdi İsmail. Topu alamıyor ve 90 dakika bitiyor. Fenerbahçe 5-0 kazanıyor. Levent Mercan, Harry Wilson, Yunus'un 2 golü ve Baleba'nın golleriyle. 4. hafta sonunda da Fenerbahçe kalesini gole kapatmayı başarıyor. İşte istatistikler. Herkese iyi akşamlar.
Please visit.